İyi akşamlar efendim. Neler oluyor'a hoş geldiniz. Güzel bir akşam olsun inşallah. Bugün dolu dolu bir neler oluyor yaşayacağız. İlk bölüm Doktor İbrahim Altan, Türk Kızılay Genel Müdürünü ağırlayacağız. Bildiğiniz gibi kurban yaklaşıyor. O kurbanın verdiği manevi hislerimizle, aslında yardımlaşma hislerimizle acaba Kızılay'da kurban bereketi nasıl yaşanacak? Bunları konuşacağız İbrahim Bey ile birlikte. Siz de bize katılım gösterebilirsiniz. Programımız bir taraftan Facebook üzerinden yayında. Sorularınızı, eklemek istediklerinizi bizimle paylaşırsanız mutlaka dillendiririz. Hemen Doktor İbrahim Altan, Türk Kızılay Genel Müdürü, bir iyi akşamlar dileyelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Ayşegül Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız İbrahim Bey?
Şükürler olsun, elhamdülillah. Sizler de iyisiniz.
Çok
Sağlık, afiyetiniz yerindedir inşallah.
çok teşekkür ediyoruz. Yoğun gündem, kurban yaklaşıyor, onun heyecanı. Biliyorum siz de çok yoğunsunuz, çok yoğun çalışmalar içerisindesiniz. Ama kurbanın da herhalde bu yoğunluğu, bu güzelliği, bu hayır yapalım, paylaşalım duyguları bizi de aslında diri tutuyor, öyle değil mi?
Tabii ki yani kurban ibadeti böyle çok zaman kısıtlı, dar zamanda olduğu için heyecanı, stresi çok farklı.
Hı hı.
Hedefleriniz var. O hedeflerinize ulaşmak için çaba sarf ediyorsunuz. Gerekli çalışmalar yapıyorsunuz. Allah razı olsun. Sizler bizim o sesimizi, hedeflerimizi izleyicilerimize, dinleyicilerimize ulaştırıyorsunuz. Dolayısıyla bütün hazırlıklarını yapıyorsunuz. İşte hangi ülkelerde kurban keseceksiniz, hangi şehirlerde kurban keseceksiniz, kimler gidecek, kaç kişi gidecek, nasıl gidecek, onların hepsi çok büyük bir organizasyon olarak gerçekleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan yani yaşanan yeni süreç dolayısıyla ekiplerimizin sağlığını, sıhhatini düşünmemiz gerekiyor.
Evet.
Bir takım yaşanabilecek problemleri önceden görüp onlarla ilgili eğitimleri vermemiz gerekiyor. Bunların hepsini şükürler olsun yaptık, yapıyoruz, tamamladık. Artık ekiplerimiz sahalara çıkmaya hazırlar. Bağışçılarımızın artık son böyle bağışlarını tamamlamalarını bekliyoruz. Tabii ki bu Kurban Bayramı birinci gün dahil olmak üzere sürecek. İnşallah onların o bağışlarını, sevgilerini, muhabbetlerini, bu âli cenap duygularını biz mazlum, mağdur, fakir coğrafyalara götüreceğiz. Oradaki kardeşlerimizin de bizler gibi, bizim kendimiz, çocuklarımız, ailemiz nasıl bir kurban heyecanı yaşıyorsa onların da kurban heyecanı yaşamalarına vesile olacağız.
Hı hı. Aslında o kadar önemli, güzel, özel bir ibadet ki gerçekten de verirken mutlu olmak, ya insanlar paylaşırken mutlu olmak, bunu sağlayacaksınız. Kolaylıklar diliyorum şimdiden bütün ekibe, biliyorum çok yoğun çalışıyorsunuz. Kızılay'ın bu yılki kurban kampanyası hakkında bizi bilgilendirir misiniz? Hedefleriniz var. Özellikle Türkiye dahil 21 ülkede toplam 150 bini aşkın hisselik kurban kesmeyi de hedefliyorsunuz. Tüm bunları da konuşacağız. Bu sene kampanya nasıl ilerleyecek? Biz nasıl destek olalım? İzleyicilerimizi bilgilendirir misiniz? Onlar size nasıl ulaşacak?
Hay hay, hay hay. Bu sene hedefimiz 152.500. Bunun 52.500'ü yurt içinde kesilecek hissesi. 52.500 hisse yurt içinde kesilecek. 100.000 hisse de yurt dışında kesilecek. Yurt içinde Et Süt Kurumu'yla anlaştık. Birlikte inşallah kurbanımızı keseceğiz. Noter gözetiminde, din görevlisi gözetiminde, dini vecibelere uygun bir şekilde keseceğiz. Kendi arkadaşlarımız görev alacaklar. Yönetim kurulumuzdan denetim için görev alacak yönetim kurulu üyelerimiz var. Kurbanları kestikten sonra da biz Türkiye'de farklı bir model uyguluyoruz.
Hı hı.
Kurbanları kuşbaşı ve kıyma konserve olarak hazırlıyoruz. Böylelikle ömürlendirilmiş oluyor. Şubelerimiz ve temsilciliklerimiz kurbanları, kurban etlerini bir yıl boyunca muhtaç ailelere, kendi bölgelerindeki tespit ettikleri muhtaç ailelere dağıtıyorlar.
Hı hı.
Türkiye ayağı bu şekilde gerçekleşecek. Yurt dışında ise işte yani 20 ülkede kurbanlarımız kesilecek. Kesildikten sonra artık peşinden de dağıtımları gerçekleşecek. Gitmiş olduğumuz ülkelerde Kızılaylarla birlikte bu çalışmaları yapıyoruz.
Hı hı.
Bazı ülkelerde Kızılhaç var. Onlarla birlikte önceden aileler tespit edilmiş oluyor ve ailelere kurbanları, kurban etlerini dağıtıyoruz. Bazı yerlerde Kızılay ve Kızılhaç dışında partner kuruluşlarımız da var.
Hı hı.
Onlarla birlikte bu dağıtımları gerçekleştiriyoruz. 100 bin hisse orada yurt dışında kesilecek. Yani bugün Filistin'de kurban kesilecek, Yemen'de kurban kesilecek, Afganistan'da kurban kesilecek, Somali'de, Nijer'de, Suriye'de kurban kesilecek, Senegal'de, Saraybosna'da, Bosna Hersek'te kurban kesilecek, Bulgaristan'da, Makedonya'da kurban kesilecek.
Hı hı.
Böylelikle biz bu mevcut pandemi şartlarında Hem personelimizi korumak hem de ülkelerdeki şartları da dikkat edilerek bu kadar ülke belirledik. Normal şartlarda 50'nin üzerinde ülkede kurban kesme kapasitemiz mevcut. Bu sene fiyatı 1050 TL olarak belirledik. Tek fiyat açıkladık. Bu tek fiyatla birlikte bağışçılarımız şükürler olsun kendilerine çok çok müteşekkiriz. Bağışlarını yapıyorlar ama henüz bağışlarını yapmamış olan bağışçılarımız var. Onların da bağışlarını bekliyoruz ki biz bir köprüyüz. Bir köprüyüz. Kurban yakınlık demek, yakınlık arzusu demek. Biz bir elimizle bağışçının elini tutuyoruz. Bir elimizle de muhtacın elini tutuyoruz. İkisini birbirine yaklaştırıyoruz. İkisini birbirine yaklaştırıyoruz.
1050 fiyat hem yurt içi hem yurt dışı fiyatıdır.
Buradaki evet, evet, evet 1050, evet, yurt içi yurt dışı fiyatımız 1050 TL.
Öyle değil mi? Sanırım bir arttırma da söz konusu olmamış bu sene.
1050 TL.
Fiyat arttırma da söz konusu.
Yok, olmadı. Evet. Biz bu sene fiyatı dengeledik. Yurt içi yurt dışı fiyat olarak dengeledik. Geçen seneki yurt içi fiyatımızdı bu rakam. Ve herhangi bir artışa gitmedik. Burada dediğim gibi biz hani iki tarafın arasında bir köprü vazifesi görüyoruz. Çünkü insanımız artık dünyayı çok iyi biliyor. Ülkemiz bütün dünyaya açılmış durumda. Bütün dünyada sempatiyle izlenen, hayranlıkla izlenen bir ülke. Herkes Türkiye'yi, Türk insanını tanımak istiyor. Bizler de işte insanımızın o âli cenaplığını, hayrını, yardımını oralara götürerek o duyguya evet bir karşılık vermiş oluyoruz. Karşılık vermiş oluyoruz. O duygunun
Muhtemelen de bekleniliyordur. Öyle değil mi? Hani Türk beklenendir diyoruz ya.
tabii ki o doğrudur.
Orada karşılanmanız ki siz çok da sahada çalışmalarda da bulundunuz. Oradaki duygu bambaşkadır mutlaka.
Kesinlikle gerçekten Türk bekleniyor. Türk bekleniyor. Hilal görüldüğü zaman herkes bir sempatiyle bakıyor. Ay yıldız görüldüğü zaman herkes bir sempatiyle bakıyor. Herkes bir şekilde bir birlikte olmak, aynileşmek tabiri caizse istiyor. O sevincimize katılıyor. Neticede biz buradaki heyecanı, ülkemizdeki o heyecanı, bağışçılarımızın o heyecanını alıyoruz. İşte coğrafyalara dağıtıyoruz, oralara götürüyoruz. Onların dualarını alıyoruz. Hem çalışanlar olarak alıyoruz, hem bağışçılar olarak alıyoruz, hem ülkemiz olarak alıyoruz.
Ülke olarak.
Tabii ülkemiz olarak alıyoruz. İnsanlar her zor şartta ne olursa olsun ülkemizin yanında dualarıyla yer alıyorlar.
Yer alıyorlar. Bizi bir şekilde görenler bakıyorsunuz hiç farkında değiliz ama ülkemizde irtibata geçerek ticari ilişkiler kuruyorlar.
Hı hı.
O ticari ilişkilerle yeni yeni ahbaplıklar, dostluklar oluşuyor. Onlar oluşuyor. Kimisi işte Türkiye'yi, Türk bayrağını gördükten sonra çevresine bakıyor. Türk kuruluşları var. Onlardan Türkçe öğreniyor.
Hı hı.
Okuluna gidiyor. Ondan sonra Türkiye'nin burslarına başvuruyor. Bir kurbanla başlayan o yakınlık bakıyorsunuz bir ömür boyu sürmeye doğru yol alıyor.
Çok sağlam temeller atılıyor. Baktığımızda 1-2 kiloluk bir et parçası gibi görünen bir şey aslında o kadar çok köprüler kuruyor ki gerçekten bu inanılmaz. Belki de dua bunun en önemli noktasında duruyor ülkemiz için, insanlar için, sizin için. Çok önemli bir iş yapıyorsunuz İbrahim Bey. Kurbanlık temininden lütfen buyurun.
Tabii ki dua dediniz, özür dilerim. Dua dediniz. İşte 15 Temmuz yaklaşıyor.
Hı hı.
15 Temmuz yaklaşıyor. 15 Temmuz gecesi biz o gittiğimiz mazlum coğrafyalardan ne kadar insanın bizi aradığını çok iyi biliyoruz.
Evet.
Ağlayarak, gözyaşı dökerek sizin yanınızdayız dediklerini biz biliyoruz. Bütün dünyaya açılan sivil toplum kuruluşlarımızın hepsi biliyor.
Hı hı.
Hepsi biliyor. Hala o şeyler devam ediyor. O duygusal yoğunluk hala devam ediyor. O yüzden hani topu topu 3 kilo 5 kilo et parçası deyip geçebileceğimiz bir şey değil bu konu.
Evet. Hı hı.
Bir konu. Daha büyük, daha anlamlı bir çalışma. İnşallah yine bağışçılarımız da bağışlarını işte dediğim gibi yapanlar var, yapmayı devam edenler var, yapacak olanlar var. Bizim bu hedeflerimizi şey yapacaklar. Ona biz inanıyoruz. Gerçekleştirmemize katkı sağlayacaklar. Biz de onların o şeylerini, bağışlarını dünyaya dağıtacağız. Dersiniz ki
Görüntülerde de zaten görüyoruz el sallayan çocuklar, oradaki o heyecanı yaşayanlar ve bunun aslında hani hilal olsun, sizin sloganınız kurban bereketini yıl boyu yaşatıyorsan hilal olsun Türkiye sloganınızda o kadar örtüşüyor ki gerçekten bunu hissedebiliyoruz aslında cümlelerle hareketlerin birleşmesini.
evet. Evet, kesinlikle öyle. Özellikle yurt içinde bahsettiğim gibi yani yıl boyunca şeyimiz dağıtılıyor.
Hı hı.
Kurban etlerimiz işte konserve olarak dağıtılıyor. Aşevlerimizde tüketiliyor. Ama öbür tarafta da yurt dışında da seneye gene gelecekler.
gene gelirler beklentisi oluşmuş oluyor.
Evet.
Biz Ramazan'da onların yanındayız, Kurban'da onların yanındayız. Allah etmesin afetlerde onların yanındayız.
Hı hı.
O kurbanla Ramazan'la beraber başlayan su kuyusu açma projeleri oluyor. Bazı kalkınma projeleri oluyor. Derken oradaki birlikteliğimiz, beraberliğimiz, çalışmalarımız sürekli hale geliyor.
Hı hı.
Sürekli hale geliyor. O işte kurbanın sağlamış olduğu yakınlık, kurbanın sağlamış olduğu o yakınlık bizi artık sürekli bir arada tutuyor.
Hı hı.
Sürekli bir arada tutuyor. Bu bulunmaz bir nimet. Bu bulunmaz bir nimet. Bizim arkadaşlarımız kendilerini daha da geliştiriyorlar. Daha tecrübelerini artırıyorlar.
Hı hı.
Dünyadaki açlığa, yoksulluğa, sıkıntılara yeni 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 projeler üretiyorlar bu vesilelerle. Orada görmüş oldukları haller karşısında, durumlar karşısında. Her seferinde, her bir gittiğinizde geri dönüşte bir projeyle dönerseniz işte bir grup insan daha, bir grup insan daha rahata kavuşuyor.
Hı hı.
Su kuyuları açıyorsunuz. Örneğin şu anda biz Kızılay olarak su kuyularına yeni başladık ama ayda yaklaşık 180-200 bin kişi günlük olarak, ayda diyorum özür dilerim, günlük olarak o su kuyularından istifade ediyor. Yani kolay değil. 200 bin kişi diyoruz. Şimdi biz de bir sürü ilçemizden büyük bir nüfus. Bir sürü ilçemizden büyük bir nüfus.
Hı hı.
Buna vesilesi oluyor. İşte kurbanda gittik, gördük. Oradaki zor şartları gördük. Şimdi göz gördü, gönül dayanmıyor. Bu sefer hadi bir proje yapılıyor. Bir proje yapılıyor. Bağışçılarımıza bu açılıyor. Bağışçılarımız Allah razı olsun o projeleri destekliyorlar. Bunu yaptık. Bundan sonra sıradaki problem ya da sıradaki ihtiyacı üzerine yoğunlaşmaya başlıyor ekiplerimiz.
Hı hı.
Derken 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 şöyle bir 3-5-10 sene geçtiği zaman bir bakıyorsunuz ki oho neler neler yapılmış, şükürler olsun.
Hı hı.
Bağışçılarımızın destekleriyle dünyada çok büyük bir etki üretilmiş. Bunu görmüş oluyorsunuz.
Bir taraftan dert edinme, siz anlatırken onu düşündüm. Oranın yeni bir açığını görüp ona koşma ihtiyacı sizin uykularınızı bile yitirtiyordur diye düşünüyorum. Bir şeyin derdiyle dertlenmek, sanırım oraya ulaşmak yine bekliyordur diyor olmanız, bu dert insanı herhalde bu hale getiriyor İbrahim Hocam.
Tabii ki yani şimdi Kızılay 153 yıllık bir kurum.
Hı hı.
153 yıllık bir kurum. Kurulduğu günden itibaren dünyanın yani koca bir coğrafyanın dertleriyle uğraşmış. Koca bir coğrafyanın dertleriyle uğraşmış. 1868 yılı savaşlar, bir sürü göçler, bir sürü sıkıntılarla karşı karşıya kalmış ve bunların hepsinde başarıyla çıkmış, baş etmiş, başarıyla çıkmış. Neyle? Milletimizin desteğiyle. Biz de aynı geleneğe sahibiz. Aynı geleneğe sahibiz. Büyüklerimizin yapmış olduğu işlerden biraz daha yukarıya doğru, daha ileriye doğru işler yapmamız gerekiyor. Neden? Şimdi büyüklerimiz dünyanın bir kısmını diyelim, bir kısmından haberdardılar. Bazı olaylar onlara geç bilgiler geliyordu. Ama şimdi anlık bilgiler geliyor. Anlık bilgiler geliyor. Olayları takip ediyorsunuz. Olayları takip ediyorsunuz. O olayları gördüğünüz zaman aman canım hani göz ardı edeyim diyemiyorsunuz. Göz ardı edeyim diyemiyorsunuz. Niye? Çünkü muhatabınız insan. İnsan. Nasıl sizin kendi derdiniz olduğu zaman işte o derdinizi çözmek için uğraşıyorsunuz. Ailenizin derdi olduğu zaman ailenizin derdini çözmek için uğraşıyorsanız onlar da bizim insanlık ailemiz. Biz de elimizdeki imkanlar neyse, ne kadar imkan oluşturabilirsek, ne kadar aklımızı fikrimizi çalıştırabilirsek, ne kadar tecrübemizi bu işe katıp da oradaki bir derde daha, bir derde daha çare olmak için gayret edebilirsek, biz de hem vazifemizi yapmış kendimizi sayacağız, hem geriye güzel bir şey bırakacağız, hem başkalarına örnek olacağız.
Evet.
O örneklikle beraber başkaları da o işe girdiğinde hani çarpan etkisiyle çoğalacak ve insanlar o insanlık ailesi yaşamış olduğu dertlerden, sıkıntılardan bir nebze olsun kurtulmuş olacak.
Kızılay'la yaptığım bütün programlarda bunun bir parçası olduğum için kendimi şanslı hissediyorum ben de. Çok da önemsiyorum gerçekten de. Bunun bir parçası olmak, basın ayağıyla birlikte sizi destek olmak gerçekten bizim için de çok önemli. Bir taraftan çünkü hepimiz ülke ekonomisini düşünüyoruz. Hemen bir kurbanlık temini noktasında da sanırım yurt içinden olacağını açıklamıştınız. Bu konuda bilgilendirir misiniz? Bunun önemi çok değerli çünkü.
Tabii şimdi biz yurt içinde kestiğimiz kurbanları et süt kurumuyla keseceğiz ve bu tamamen yurt içinden temin edilecek. Yani 7500 büyükbaş kurbanlık yurt içinden temin edilecek. 7500 büyükbaşın yetiştiren insanımız var. Onlar 2 sene bakıyorlar. 2 sene bakıyorlar. 2 sene boyunca aman kurban gelsin, kurbanlık şeyimi, kurbanlığımı satayım diye uğraşıyorlar. Şimdi birisi 1050 TL bağış yapıyor. 7 tanesi bir araya geliyor, bir büyükbaş yapıyor. O büyükbaşın şimdi üreteni var.
Yani besleyen, bakan, eden o kişinin ailesi var. O kişinin ailesi var. Dolayısıyla kurban alan kişi, kurban bağışı yapan kişi sadece hani bir fakire et gitmesini sağlamıyor. Üretime de destek oluyor.
Hı hı.
O üreticinin çocuğunun üniversiteye gitmesine de destek oluyor. Sağlıkla alakalı ihtiyacı varsa onun giderilmesine de destek oluyor. İşte evlenecek çocuğu varsa onun mürüvvetine destek oluyor. Aslında baktığınızda hani biz hani Türkiye içinde bir kutu konservenin verildiğini görüyoruz ama onu sizin iletişim dilinizde şöyle bir içine girsek, içini açsak, onun böyle yaygınlaşsa kocaman bir böyle ekran oluşuyor.
Hı hı.
Bir yandan başlamış, bir yandan başlamış. Hani şey misali hep çocuklukken söylerlerdi ya işte hani tavşan gezmiş gezmiş, bu görmüş, bu yakalamış, bu pişirmiş, bu yemiş diye böyle bir şey var.
Evet, evet.
Bir zincir var. Bir zincir var.
Hı hı.
O zincirin aslında en sonunda yoksula giden bir payını görüyoruz biz. Ama topluma olan katkısını, üretime olan katkısını, ekonomiye olan katkısını pek göremiyoruz.
Hı hı.
Ya da hani bir hayır yaptığımız için görmek istemiyoruz. Bir hayır yaptığımız için görmek istemiyoruz.
Ama ince düşündüğünüz zaman öyle bir ağ var ki orada, o ağın bir parçası bile olmak çok değerli.
Kesinlikle.
Sürem çok az kaldı. Son cümlelerinizi lütfen bizimle paylaşın.
Evet.
Belki vatandaşlarımıza sesleneceksiniz. Yaklaşıyor kurban ibadetimiz. Şöyle 2-3 dakikalık bir zamanım kaldı. Çok uzun yapmak isterdim ama bugün böyle kısmet oldu. Lütfen buyurun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Allah razı olsun. Sizin hemşehriniz Mevlana Hazretleri diyor ki bir şey çok anlatılmakla görülmüş gibi olur diyor. Allah razı olsun. Siz bizi gösteriyorsunuz. O çok anlatmak derdinden bizi kurtarıyorsunuz.
Her zaman.
Kurban şeyimiz, bedelimiz 1050 TL. Yurt dışı, yurt içi fark etmiyor.
Hı hı.
Bütün banka şubelerinden bağış yapılabilir. Türkiye genelinde yaklaşık 600 şube ve temsilciliğimiz var. Oralardan bağış yapılabilir. Kızılay.org.tr isimli web sitemiz var. Oradan kredi kartıyla bağış yapabilirler.
Hı hı.
İnternet bankacılığı kullananlar internet bankacılığından bağış yapabilirler. Ya ben bunların hiçbirisini kullanmıyorum, ne yapacağım diyen olursa onlar da ücretsiz olarak 168 nolu hattımızı aradıklarında kendilerini arkadaşlarımız yönlendirecekler.
Hı hı.
Ben evimden çıkamıyorum, hastayım, yaşlıyım vesaire diyen birisi olabilir. Ona da biz kurban bağışı yapmak istediğinde ilgili şubemizi görevlendiririz.
İlgili şubemize bildiririz. İlgili şubemiz gider, o kurban bağışını alır, makbuzunu kendisine teslim eder.
Hı hı.
O ibadeti yapmasına yardımcı olur. Şimdi kurbanları aldık, bağışlarımızı aldık. Kurban kesmeye başlayacağız inşallah. Kurbanlar kesildikçe kişilere SMS'ler gelecek, kurbanınız kesildi diye. Daha sonra da kendi iletişim mecralarına, bu mail olur, telefonları olur, bir video göndereceğiz.
Hı hı.
Video göndereceğiz. Yani süreci anlatan bir video göndereceğiz. Böylelikle kurban ibadetinin yapıldığına onlar da şahitlik etmiş olacaklar. Sonra artık bir dahaki seneyi bekleyeceğiz.
Hı hı. Ne kadar güzel. Allah kolaylık versin. Çok teşekkür ediyorum İbrahim Hocam. Hep içten paylaşımlar yapıyorsunuz. Sizin koşturduğunuzu gördükçe biz de duacı oluyoruz. Biliyorum ki Türkiye'nin her yerinden Türk Kızılayı için dua eden pek çok insan var. Pek çok insan kalbi var. Dualarımız sizinle, kolaylıklar diliyorum. Şimdiden iyi bayramlar olsun size.
Allah razı olsun.
Bütün ekibe selamlar.
Son bir şey daha söyleyeyim. Son bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Tabii biz bu kurban işiyle uğraşırken bir de Afrika'da bir kıtlık sorunu başladı.
Hı hı.
İnşallah onunla alakalı da bir kampanya çıkacağız. Bağışçılarımızın orada da hassasiyet göstereceklerini, destek olacaklarına inanıyoruz. Ben de sizin bayramınızı tebrik ediyorum şimdiden. Hayırlı bayramlar olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İnşallah kampanya çıktığı zaman yine ekranlarda konuşmak için sizi davet ederim. Bizim de katkımız olsun. Çok mutlu oluruz. Efendim Doktor İbrahim Altan, Türk Kızılayı Genel Müdürü, kurban bereketini konuştuk. Kızılay'da kurban bereketi nasıl olsun? Bağışlarınızı nasıl yapacaksınız? Tüm bu detayları konuştuk. Kısa bir ara veriyoruz. Aradan sonra ise gazetecileri konuşacağız. Bugün biraz şöyle kendimizi konuşalım. Hemen geliyoruz.